Özel güvenlik sektörü ve özel güvenliğin yetkileri. Evet arkadaşlar, bu bölümde genel anlamda dünyada ve Türkiye'de özel güvenlik sektöründen bahsedeceğiz. Daha sonra özel güvenliğin yetkileri bağlamında kısaca değinmeye çalışacağız arkadaşlar bu bölümde. Zaten ben YouTube kanalında özel güvenlik hukuku dersleri kapsamında özel güvenliğin yetkilerini detaylı olarak inceledik arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Burada da bahsedeceğiz zaten. Özel güvenlik sektörü. İç güvenlik sektöründe özel kurumsal yapılanmalar ilk kez İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri gibi batılı ülkelerde görülmektedir. İlk modern polis teşkilatının kurulduğu ülke olarak kabul edilen İngiltere'de 1829 yılında polis teşkilatı kurulmadan önce çok öncelere sivil bireyler tarafından kurulmuş özel güvenlik kurumsal yapılanmaların varlığı görülmektedir. Özel güvenlik sektörünün batıdaki gelişimi. İlk modern polis teşkilatı yapılanmasında olduğu gibi bilinen ilk özel güvenlik kurumsal yapılanması da bahsettiğimiz gibi İngiltere'de görülmüştür. 17. yüzyıl İngiltere'sinde 1829 yılında ilk modern polis teşkilatının kurulmasından çok önceleri kurulan ve hırsız yakalayıcılar olarak adlandırılan kişiler hiçbir yasal görev ve yetkileri olmayan sivil ve özel vatandaşlardır. Kendilerine devlet tarafından düzenli olarak maaş verilmeyen bu kişiler yakaladıkları kişi sayısınca ödüllendirilen sivil bireylerdir. Aynı sistem Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş yıllarında ödül avcıları olarak adlandırılan uygulama şeklinde görülmektedir. Özel güvenlik sektörünün aslında iç güvenlik hizmetleri açısından kamu sektörüne öncülük ettiği bile söylenebilir. Sir John Fielding tarafından 1750 yıllarda Londra'da kurulmuş olan Bow Caddesi koşucuları olarak bilinen kişiler yine devlet tarafından atanmamış sivillerden oluşan özel bir güvenlik teşkilattır. Yukarıda kısaca değindiğimiz hırsız yakalayıcılar ve ödül avcıları örneklerinde olduğu gibi bu kişiler de devletten düzenli olarak maaş alan görevliler değillerdir. Bunlar da yakaladıkları hırsız başına devletten ücret alan özel ve sivil kişilerdir. 1829 yılında kurulan ve Avrupa'nın ilk modern polis teşkilatı olarak kabul edilen Londra Büyükşehir Polisi ilk özel güvenlik şirketi olan Bow Caddesi koşucularından yaklaşık 75 yıl sonra kurulmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş yıllarında iç güvenlikte rol alan özel güvenlik şirketleri hemen hemen en az kamu sektörü kadar eskidir. Amerika'da ilk özel dedektif bürosu 1850 yılında Allan Pinkerton isimli bir İskoç tarafından Chicago'da kurulmuştur. Amerika'nın ilk modern polis teşkilatı ise bu tarihten sadece 12 yıl önce 1838 yılında Boston'da kurulmuştu. Kısacası özel güvenlik sektörünün iç güvenlik alanındaki varlığının en az kamu sektörü kadar, hatta daha da eski olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özel güvenlik sektörünün Türkiye'deki gelişimi. Türkiye'de iç güvenliğin kamu sektörünün tekelinden çıkarak özel sektör tarafından kurumsal ve sistematik bir şekilde yerine getirilmesi ancak 1980'li yıllardan sonra gerçekleşmiştir.
1980'li yıllarda Türkiye'de özel sektör müteşebbisleri çoğalmış ve yatırım alanları giderek artan bir oranda genişlemiştir. Devletin özelleştirme uygulamaları sonrasında ekonomik ve stratejik önemi haiz kurum ve kuruluşlarının tamamına yakını özel sektöre devrolmuştur. Türkiye'de özel sektördeki bu hızlı büyümenin doğal bir sonucu olarak ilk özel güvenlik uygulaması 22.7.1981 tarih ve 2495 sayılı bazı kurum ve kuruluşların korunması ve güvenliğin sağlanması hakkındaki kanun ile başlamıştır. Bu tarihten sonra ekonomik ve stratejik önemi haiz kurum ve kuruluşlar özel güvenlik teşkilatını kurarak hukuk kuralları içinde suçu önleyici hizmetleri yerine getirmeye başlamışlardır. Özelleştirme uygulamaları neticesinde özel sektöre devredilen kurum ve kuruluşların güvenliği ile birlikte özel sektör müteşebbislerince dönem içerisinde yapılan yeni yatırımlar ve oluşumlar dikkate alınarak özel güvenlik kavramı 2004 yılında yeniden ele alınmış ve 26.06.2004 tarihli 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun çıkarılarak uygulamaya konulmuştur. Sonuç olarak toparlayacak olursak özel güvenlik sektörünün iç güvenlik alanında yer alması içinde yaşanılan çağın bir gereğidir. Ancak özel güvenlik sektörü sadece yeni bir iş sahası olmakla kalmamış, güvenlik sektörü üzerinde ilk bakışta tahmin edilenin çok ötesinde etkiler yapmıştır. İlk olarak özel sektörün iç güvenlik alanına girmesi güvenliği devlet tekelinden kısmen de olsa çıkarmıştır. Ayrıca daha önceleri sivil idarecilerin karışmaması gereken ve adeta kutsal bir alan gibi sunulan güvenliğin diğer kamu hizmetleri gibi siviller tarafından yürütülebilir ve denetlenebilir bir hizmet olduğunu da ortaya koymuştur. Son olarak polis gibi genel güvenlik kurumlarının iş yükünü hafifleterek bu kurumların hizmet kalitesinin artmasına katkıda bulunmuştur özel güvenlik sektörü. Özel güvenlik sektörünün iç güvenlik sektörü içindeki yeri. Sanayi devrinin ulus devlet yapılanmasıyla beraber güvenlik sektörüne getirdiği iç güvenlik ve dış güvenlik yani savunma ayrımından sonraki en önemli gelişme iç güvenlik alanında özel güvenlik sektörünün doğuşudur. Özel güvenliğin doğuşu ile ilk kez iç güvenlik devletin tekelinden çıkmıştır. Özel güvenlik sektörü diğer birçok özel sektör kurumunda olduğu gibi devlet tarafından denetlenmekle beraber kamu sektörü içinde yer almaz. Özel güvenlik personeli her ne kadar genel kolluğun sahip olduğu yetkilerin aynısına sahip olmasa da iç güvenlik sektörünün önemli aktörlerindendir. Sayıları her geçen gün artan özel güvenlik kurumları iç güvenliğin sivilleşmesi yönünde atılmış devrim niteliğinde bir adımdır. Özel sektör tarafından kurulan ticari amaçlı özel güvenlik kurumları Türk iç güvenlik sisteminin önemli bir ayağını oluşturur. Özel güvenlik görevlileri banka, hastane, fabrika, havaalanı, terminal ve metro gibi yerler ile özel iş yerleri, park, festival alanı ve konser verilen mekanlarda görev yapıyorlar. Türk iç güvenlik sektörünün en önemli bir ayağını oluşturan özel güvenlik hizmetleri devlet denetimi altında yürütülmesine rağmen adından da anlaşılacağı gibi kamu sektörü dışında kalır. Ancak yürürlükteki kanunlara göre ülkenin iç güvenlik ve asayişinden İçişleri Bakanlığı sorumludur. Özel güvenlik teşkilatları görev alanları içinde meydana gelen olaylara genel kolluk personeli gelinceye kadar ilk müdahaleyi yapar. Genel kolluk olay yerine geldiğinde özel güvenliğin yetkisi kalmaz ve genel görevi genel kolluk devralır.
Bu durumda özel güvenlik, kamu güvenliği açısından bir yardımcı kolluk veya tamamlayıcı kolluk olmak üzere iki ayrı şekilde tanımlanabilmektedir arkadaşlar. Özel güvenlik teşkilatlarının iç güvenlik sektörü içindeki konumları aslında üç genel kolluk, polis, jandarma, sahil güvenlik gibi kurumundan çok daha farklı değildir. Özel güvenlik teşkilatları diğer üç genel kolluk kurumunun sahip olduğu aynı yasal yetkilere sahip olmasalar da kendi coğrafi görev alanları içinde yasalarca kendine verilen ve güvenlik sektörü tanımlaması içinde polislik olarak da adlandırılan iç güvenlik görevlerini yürütmektedir. Özel güvenlik teşkilatlarının görev alanlarının ve yasal yetkilerinin genel kolluğa göre sınırlı olması, onların yapmış oldukları hizmet ve görevlerin bir tür polislik olarak tanımlanmayacağı anlamına gelmemektedir. Kendileri tıpkı jandarma ve sahil güvenlik teşkilatlarında olduğu gibi yasal anlamda ve ismen polis olarak tanımlanmasalar da yapmış oldukları hizmetler bir iç güvenlik görevi, yani polisliktir. Zaten mevcut yasal düzenlemeye göre polis teşkilatı tarafından denetlenen özel güvenlik teşkilatları gerektiğinde bir tür yardımcı kolluk ve tamamlayıcı unsur olarak da değerlendirilmekte ve istihdam edilmektedir. Özel güvenlik görevleri genel güvenlik görevlerinin olmadığı yerlerde genel kolluk görevleri olay yerine gelene kadar onlara ait bazı yasal yetkileri kullanabilmektedirler. İç güvenlik sektöründe özel güvenlik ayağını oluşturan kurumların hizmetlerinin polislik olarak tanımlanması, özel güvenlik personelinin profesyonellik bilincine olumlu katkı yapacak önemli bir detaydır. İç güvenlik sektörü içinde sınırlı bir alanda ve sınırlı yetkilerle de olsa yaptığı işin bir tür polislik olduğuna inanan bir özel güvenlik görevlisinin iş tatmini, kendine güveni ve mesleğine saygısı elbette daha fazla olacaktır. Bu tür duyguların sonuçta iç güvenlik personelinin görev kalitesi üzerine olumlu katkı yapacağı da öngörülebilir. İç güvenlik sektöründe özel güvenlik ihtiyacı. Özel sektörün iç güvenlik alanında yer alması en az polis teşkilatları kadar, hatta onlardan daha eskiye uzansa da iç güvenlik sektörünün güvenlik sektörü içindeki varlığının son 10 yıl içerisinde büyük gelişme gösterdiği bir gerçektir. Bu gelişmenin farklı açılardan birçok nedeni ve açıklaması olabilir. Bunların tamamının ele alınması bu hazırladığımız dersin amacını, sınırlarını aşacağı için bunlardan sadece birkaçına kısaca değineceğiz arkadaşlar. Toplumsal gelişmeye paralel gelişen iş bölümü ve uzmanlaşma. Toplumsal gelişmeye ve nüfus artışındaki büyümeye paralel olarak güvenlikle ilgili sorunlar hem artmakta hem de çeşitlilik göstermektedir. İç güvenlik sektörünün kamu ayağını oluşturan polis teşkilatları kendi işlerinde farklı uzmanlık birimleri oluşturarak bu çeşitliliğe cevap vermeye çalışmışlardır. Ancak iç güvenlik hizmetlerinde görülen bu çeşitlenme ve büyümenin beraberinde getirdiği iş yükünün yoğunluğu zamanla altından kalkılamayacak bir boyuta ulaşmış. Bu yönüyle ele alındığında özel güvenlik kurumları iç güvenlik sektörünün kamu ayağını oluşturan polisin mevcut iş yükünü hafifleterek özel sektöre devredemeyecekleri görevlerinin daha sağlıklı ve kaliteli bir şekilde yerine getirmesine katkıda bulunmaktadırlar.
Özel sektörün özel güvenlik ihtiyaç ve beklentileri. Özel sektörün farklı hizmet ve üretim alanlarının kendisine has güvenlik ihtiyaç ve beklentileri olabilmektedir. Kamu kaynakları kullanılarak istihdam edilen polis teşkilatının özel sektörün ihtiyaçlarına göre değil, toplumun tamamına hizmet üretmesi gerekir. Polis teşkilatının kamu sektörü dışında kalan özel kurumların özel ihtiyaçlarına cevap vermesi pratik anlamda mümkün olmadığı gibi etik açıdan da kabul edilebilir değildir. Toplumun tamamına hizmet etmesi gereken bir kurumun özel sektörün ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışırken toplumun geneline karşı yerine getirmesi gereken görevlerinden bazılarını aksatması veya en azından geciktirmesi kaçınılmazdır. Böyle bir durum toplumun ekonomik açıdan özel güvenlik almaya gücü yetmeyen sınıfların güvenlik ihtiyaçlarını ihmal edilerek mağdur olmalarına neden olacaktır. Özel sektörün bazı güvenlik ihtiyaçlarını kamu sektörü yerine kendi imkan ve kaynaklarıyla sağlamaları hem kendileri açısından daha etkin ve verimli sonuçlar verecek hem de kamu kaynaklarının kullanımı açısından daha etik olacaktır. Güvenliğin ekonomik maliyeti. Güvenlik diğer kamu hizmetlerine kıyasla ekonomik maliyeti oldukça yüksek bir hizmet dalıdır. Bugün polis teşkilatının en az eğitimli personeli bile 2 yıllık yüksekokul eğitimi almaktadır. Ayrıca bu personelin silah ve tesisat gibi diğer birçok meslek öncesi eğitimde olmayan ilave masraf ve harcamaları da olmaktadır. Oysa özel sektörün güvenlikle ilgili ihtiyaçları her zaman bu kadar eğitimli eleman istihdamını gerektirmemektedir. Örneğin kamu kurumlarının veya özel iş yerinin girişinde görev yapan ve genellikle kuruma gelip gidenlere kimlik soran veya bilgi veren personelin polislik eğitimi alması hiç de gerekli değildir. İngiltere gibi modern polisliğin anavatanı olan ve güvenlik sektöründeki yeniliklere de önderlik eden ülkelerde bu tür görevlerde polisler istihdam edilmemektedir. Bu ülkelerde sadece özel veya sivil kamu kurumlarının değil, polis teşkilatlarının kendi hizmet binalarının giriş ve çevre güvenliklerinde bile özel güvenlik personelinin istihdam edildiği görülmektedir. Düşük tehdit içeren bazı görevlerin özel güvenlik personeli yaptırılması durumunda hem güvenliğin ekonomik maliyeti düşecek hem de iş yükü hafifleyen polisler uzmanlık gerektiren diğer görevlerini daha kaliteli bir şekilde yerine getireceklerdir. Polis gibi yetiştirilmesi ve istihdamı ekonomik maliyeti açısından oldukça yüksek olan kamu personelinin ekonomik maliyeti daha düşük olan bazı özel güvenlik personeli tarafından yerine getirilebilecek görevlerde kullanılması kamu kaynaklarının israfı olarak görülebilir. Genel güvenlik ve özel güvenlik kurumları birbirinin rakibi veya alternatifi değil, adeta bir bütünün birbirlerini tamamlayan iki parçası gibidir. Uyumlu bir şekilde hizmet etmeleri durumunda her iki kurumun da toplumsal huzur, güven ve bireylerin yaşam kalitesini yükseltmek yönünde yapabileceği çok şey vardır. Özel sektörün özel güvenlik ihtiyacı. Özel güvenlik sektörünün bazen her poliste bulunmayan bir takım özel becerileri gerektiren güvenlik ihtiyaçları da söz konusu olabilir. Polis ve diğer genel iç güvenlik kurumlarında görev yapanların özel sektörün kendisine has ve giderek artan ve çeşitlenen güvenlik ihtiyaçlarına göre eğitilmesi ve istihdam edilmesi mümkün değildir. Oysa bu tür durumlarda özel sektörün eğitim kurumları bu ihtiyaçları karşılayacak nitelikte eğitim vererek özel sektörün isteklerini yerine getirecektir. Kısacası iç güvenlik sektörünün Kamusal aktörü olan polisler ve özel güvenlik kurumları çıkar çatışması halinde olan iki rakip ve birbirinin alternatifi değil, aksine birbirinin destekçisi ve tamamlayıcısıdır. Bir kamu hizmeti olarak özel güvenlik. İç güvenlik hizmetleri tıpkı sağlık, eğitim ve benzeri diğer kurum kamu hizmetleri gibi sivil bir hizmet alanıdır. Bu görevleri yerine getiren kurumlar ister devlet sektörü olsun, ister özel sektör olsun hemen hemen hepsi aynı amaca hizmet etmektedirler. Bu ortak amaç ülkede yaşayan herkesin en genel anlamda güvenliğini sağlayarak yaşam kalitesini arttırmaktadır. İç güvenlik sektörünün ve kamu aktörlerinin temel amaçlarından bazıları şu şekilde özetlenebilir. Bireysel hak ve özgürlüklerin korunmasına hizmet etmek, güvenlik önlemlerinin gündelik yaşam üzerindeki olumsuz etkilerini en az düzeyde tutmak, güvenliği sağlayarak yaşam kalitesini arttırmak, en genel anlamda güvenliği sağlamak şeklinde. Bu ilkeler hem kamu güvenlik kurumlarının hem de özel güvenlik kurumlarının ortak amaçları olarak değerlendirilebilir. İç güvenlik alanda hizmet veren polis gibi kamu güvenlik kurumları ile özel güvenlik kurumlarının yasal yetki ve görevleri detaylarda farklılık gösterse de hizmet ettikleri nihai amaç aynıdır. Kamu ve özel güvenlik görevlerinin temel amacı ülkede yaşayan insanların en genel anlamda güvenliğini sağlayarak yaşam kalitelerini artırmak olarak da özetlenebilir. Toplumun tamamı için üretilen hizmetler kamu hizmeti olarak tanımlanır. Bu hizmetlerin başında adalet, eğitim, sağlık, ulaşım, savunma yani dış güvenlik ve emniyet yani iç güvenlik gibi hizmet alanları gelir. Bu hizmetlerin önemli bir kısmı kamu sektörü olarak adlandırılan devlet kurumları tarafından yerine getirilir. Ancak bu hizmetlerden bazılarının kısmen özel sektörle paylaşıldığı görülmektedir. Örneğin eğitim ve sağlık gibi bir zamanlar tamamen devlet tekelinde olan bazı hizmetler bugün özel sektör tarafından da verilmektedir. Yakın bir zamana kadar bu hizmetlerden bazılarının özel sektöre devredilemeyeceği ve mutlaka devlet tekelinde olması gerektiği düşüncesi hakimdi. Özel sektöre devredilmesi veya paylaşılması imkansız görülen hizmetlerin başında adalet, dış güvenlik ve iç güvenlik gibi hizmetler gelmekteydi. Oysa gelişmiş ülkelerde sadece dış ve iç güvenlik hizmetleri değil, adalet hizmetlerinin bile bir kısmının özel sektöre devredildiği veya kısmen özel sektörle paylaşıldığı görülmektedir. Özel güvenlik teşkilatlarının iç güvenlik hizmetleri alanına girmeleri de tıpkı sağlık ve eğitim hizmetlerinde olduğu gibi kamu hizmet alanlarından birinde yapılan bir iş ortaklığıdır. Sonuçta ister devlet kurumları isterse özel kurumlar tarafından üretilsin, ülke güvenliğine ve insanların yaşam kalitesine katkı sağlayan her kurum bir tür kamu hizmeti üretmektedir. Özel güvenliğin görev ve yetkilerine bakalım arkadaşlar. Buraya kadar özel güvenlik sektörünü değerlendirdik. Şimdi dersimizin ikinci bölümü olan özel güvenliğin görev ve yetkilerine bakalım. Özel güvenlik teşkilatları genel anlamda kamu sektörü dışında kalsalar da yerine getirdikleri görevlerin sonuçları açısından bakıldığında kamu sektörü tarafından sağlanan genel iç güvenlik hizmetlerinin tamamlayıcı niteliktedir. Özel güvenlik teşkilatlarının genel iç güvenlik sektöründen tamamen bağımsız olmayıp aslında onun tamamlayıcı bir unsuru olduğu 2004 yılında yürürlüğe giren 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 1. maddesinde açıkça ifade edilmiştir. Bu kanunun amacı kamu güvenliğinin tamamlayıcı mahiyetteki özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesine ilişkin esas ve usulleri belirlemektedir demektedir. Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun madde 1 bu şekilde der. Özel güvenlik personelinin kamu güvenliğinin tamamlayıcı nitelikteki görev ve yetkileri de tıpkı genel güvenlik personelinde olduğu gibi kendi içinde idari görev ve adli görev olmak üzere iki kategoriye ayrılmaktadır. Özel güvenliğin idari görevleri. Yasal mevzuatta da görüleceği gibi özel güvenlik kurumlarının yetki ve sorumlulukları genelde güvenlikle ilgili bir takım idari iş ve işlemleri içermektedir. Özel güvenlik görevlerinin idari yetkileri kamu genel güvenlik kurumlarına kıyasla oldukça sınırlıdır. Ancak özel güvenlik görevlerinin sınırlı olan yetkileri genel güvenliğin amiri olan idari ve adli makamların gerekli görmesi durumunda genişletilebilmektedir. İlgili kanun maddesi özel güvenliğin genel anlamda kamu güvenlik hizmetlerinin tamamlayıcı mahiyette olduğunu açıkça ifade etmekle beraber yapacağımız açıklamalarda görüleceği gibi gerekli görülen durumlarda genel iç güvenlik aktörlerinin idari ve adli emirleri özel kolluğun rutin yetki ve görevleri genişletebilirler. Özel güvenliğin yetki ve görevleri genelde idari güvenlik tedbirleri olarak tanımlanmaktadır. Bu görev ve yetkiler genel güvenliğin idari görev ve yetkilerine kıyasla daha sınırlıdır. Ancak 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu 11. maddesine göre valiler il sınırları içindeki tüm güvenlik birimlerinin amiridir. Valilere verilen bu yetki sadece polis ve jandarma gibi genel güvenlik görevlileri sınırlı olmayıp özel güvenlik personeli de kapsar. Vali il sınırları içinde bulunan genel ve özel bütün kolluk kuvvet ve teşkilatının amiridir. Suç işlenmesini önlemek, kamu düzen ve güvenini korumak için gereken tedbirleri alır. Bu maksatla devletin genel ve özel kolluk kuvvetlerini istihdam eder. Bu teşkilat amir ve memurları vali tarafından verilen emirleri derhal yerine getirmekle yükümlüdürler. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu madde 11'e A şıkkında bu şekilde der. 5188 sayılı kanun özel güvenliğin görev ve yetkilerini sıralayan 7. maddesinde belirtildiği gibi özel güvenlik görev alanı içerisinde üst ve eşya araması ve kimlik sorma gibi bir takım idari güvenlik önlemleri almaya yetkilidir. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun 7. maddesine göre özel güvenlik personeli idari görevlerle ilgili yetkileri şunlardır. Koruma ve güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme, toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerle cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyalarını X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme şeklinde.
Özel güvenliğin adli görevleri. Ancak özel güvenlik görevlerinin yetkileri sıraladığımız bir takım güvenlik önlemleriyle ilgili idari yetkilerle sınırlı değildir. Yine aynı kanunun 7. maddesinin diğer bentlerine göre özel güvenlik görevlileri gerekli durumlarda yakalama, arama, koruma amaçlı yakalama ve zor kullanma gibi idari güvenlik önlemlerini aşan adli görevleri de yerine getirirler. Buna göre Ceza Muhakemesi Kanunu 90. maddesine göre yakalama, görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama veya arama, yangın, deprem, tabi afet, yangın, deprem gibi tabi afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanlarındaki iş yeri ve konutlara girme, kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, olay yerini ve delilleri koruma, bu amaçla Ceza Muhakemesi Kanunu 168. maddesine göre yakalama, Türk Medeni Kanunu 981. maddesine, Borçlar Kanunu'nun 52. maddesine göre, Türk Ceza Kanunu 24. ve 25. maddelerine göre zor kullanma. Özel güvenlik görevlilerinin sıraladığımız idari ve adli yetkileri görev zamanı ve alanı ile sınırlıdır. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun 9. maddesi bu yetkilerin sınırlarını çizmektedir. Bu görevler 7. maddede sayılan görevleri, yetkileri yani sadece görevli oldukları süre içinde ve görev alanlarında kullanılırlar. Yani özel güvenlik hizmetlerine dair kanun madde 9'da bu şekilde belirtir. Ayrıca yine aynı kanun 9. maddesine göre zor kullanma ve yakalama yetkilerinin kullanılması gerektiren olaylar en seri vasıtayla yetkili genel kolluğa bildirilir. Yakalanan kişi veya zapt edilen eşya genel kolluğa teslim edilir. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun yine 9. maddede geçer bu. Türk özel iç güvenlik personeli adli yetkilerinin genel anlamdaki hukuki dayanağı Ceza Muhakemesi Kanunu 165. maddesidir. Bu kanuna göre asli görevleri görev alanında idari güvenlik önlemleri almak olan özel güvenlik mensupları gerektiğinde veya Cumhuriyet Savcısının talebiyle bazı adli görevlerini yerine getirmekle yükümlüdürler. Gerektiğinde veya Cumhuriyet Savcısının talebi halinde diğer kolluk birimlerinde adli kolluk görevini yerine getirmekle yükümlüdür. Bu durumda kolluk görevlileri hakkında adli görevleri dolayısıyla kanun hükümleri uygulanır. Ceza Muhakemesi Kanunu madde 165 bahsettiğimiz gibi bu şekildedir. Ayrıca Danıştay 10. Dairenin kararı da kolluğu genel veya özel ayırmaksızın bir bütün olarak kabul eder. Bu durumda genel kolluk dışında kalan özel güvenlik görevlileri de diğer genel kolluk görevlilerinden tamamen ayrı düşünülmemelidir. Eğitim ve denetim. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun 22. ve 23. maddelerinde yer alan hükümlerde İçişleri Bakanlığı ve valiliklerin eğitim, denetim ve suç işleme gibi konularda özel güvenlik şirketleri ve personeli üzerinde kamu güvenlik hizmetlerinde olduğu gibi yetkili olduğunu açıkça ifade etmektedir. İçişleri Bakanlığı ve valilikler özel güvenlik hizmetleri kapsamında özel güvenlik birimlerini, özel güvenlik şirketlerini ve özel güvenlik eğitimi veren kurumları denetlemeye yetkilidir. Madde 22 bu şekildedir. Aynı kanunun 23. maddesi ise özel güvenlik görevlilerinin işleyecekleri görev bağlantılı suçlar ile kendilerine karşı işlenen suçlar hakkında neler yapılacağına dair hükümler içermektedir. Özel güvenlik görevlileri görevleriyle bağlantılı olarak işledikleri suçlardan dolayı kamu görevlisi gibi cezalandırılır. Özel güvenlik görevlilerine karşı Görevleri dolayısıyla suç işleyenler kamu görevlisine karşı suç işlemiş gibi cezalandırılır. Madde 22'de der bu. Yukarıda ele alınan gerek 5442 sayılı İl İdaresi ve Ceza Muhakemesi kanunlarının ilgili maddeleri ve gerekse 5188 numaralı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun 1, 7, 9, 23 ve 24. maddelerinde yer alan hükümler özel güvenlik hizmet kurumlarının kamu güvenliğini tamamlayıcı bir unsur olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Belli bir kişi, kurum veya alanın güvenliğini sağlamak için oluşturulmuş olan özel güvenlik teşkilatlarının hizmetleri diğer kamu hizmetlerinden tamamen ayrı düşünülemez. Özel güvenlik teşkilatları ve personel görev yaptıkları özel bir kurumun veya sınırlı bir coğrafi alanın güvenliğini sağlamış olsalar da sonuçta onlar da ülkenin genel huzur ve güvenliğine hizmet etmektedirler. Hizmetin özel bir kuruma yönelik verilmesi ortaya çıkan yararın sadece o kurum ile sınırlı olacağı anlamına gelmemektedir. Ülkenin toprağı gibi huzur ve güveni de bir bütündür ve ona yönelik tehditleri gideren her kişi ve kurum kamu ve özel ayrımı yapılmaksızın ülke genel yararına hizmet etmektedir. Sonuç olarak değerlendirmek gerekirse arkadaşlar, bu bölümü toparlayacak olursak, kamu düzeninin sağlanması gerektiğinde temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırması şeklinde kamu gücünün kullanılması gerektirmektedir. Bu nedenle kolluk teşkilatı idare içinde yer alır. Kolluk yetkileri kural olarak devlet adına, kanunun öngördüğü durumlarda da diğer kamu tüzel kişileri adına kullanır yetkileri. Kolluk yetkileri kullanan kamu tüzel kişileri dışındaki tüzel ve gerçek kişilerin güvenliğini devlet sağlar. Toplumdaki gelişmeler neticesinde yeni güvenlik ihtiyaçları ortaya çıkmış. Bu ihtiyaçlar devletin karşılaması önemli harcamalara sebep olmaya başlamıştır. Bu nedenle genel idari kolluğa yardımcı ve tamamlayıcı nitelikte özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesi kanunla öngörülmüştür. Bu husus 2004 tarih ve 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ve bu kanun uyarınca İçişleri Bakanlığı'nca çıkarılan özel güvenlik hizmetlerine dair kanun uygulanmasına ilişkin yönetmelik ile düzenlenmiştir. Özel güvenlik hizmetine ilişkin temel özellikler şunlardır. Bahsedecek olursak tamamlayıcılık özelliği, özel güvenlik genel kolluğa yardımcı ve tamamlayıcı olarak görev üstlenmektedir. Nitekim kanunun birinci maddesinde bu kanunun amacı kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyetteki özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesine ilişkin esas ve usulleri belirlemektir denilmektedir. İzne tabi olması, özel güvenlik teşkilatı kurulması ve hizmeti sunulması izne tabidir. Bu husus kanunun ikinci maddesinde bu kanun özel güvenlik izninin verilmesine, bu hizmeti yerine getirecek kişi ve kuruluşların ruhsatlandırılmasına ve denetlenmesine ilişkin hususları kapsar denilerek açıklanmaktadır. Nitekim kanunun 3. maddesine göre kişilerin silahlı personel tarafından korunması, kurum ve kuruluşlar bünyesinde özel güvenlik birimi kurulması veya güvenlik hizmetinin şirketlere gönderilmesi Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı üzerine valinin iznine bağlıdır denilmektedir. Özel güvenlik şirketleri eliyle sunulabilme hizmetlerin kanunun 3. ve 5. maddelerine göre özel güvenlik hizmetleri özel güvenlik şirketleri eliyle sunulabilecektir. Şirketlerin özel güvenlik alanında faaliyette bulunması İçişleri Bakanlığı iznine tabidir. Madde 5'te belirtilmiştir. Kanunun 5. maddesinde özel güvenlik şirketlerinin kurulması ve denetlenmesi konuları düzenlenmiştir.
Özel güvenlik görevlisi istihdamı. Özel güvenlik hizmetleri devlete ait güvenlik personeli dışında özel güvenlik personeli istihdamı şeklinde gerçekleşmektedir. Nitekim kanunun 10. maddesinde özel güvenlik görevlisi olarak çalıştırılacak kişilerde aranacak şartlar, 11. maddede çalışma izni, 14. maddede de bu kişilerin eğitimi konusu düzenlenmiştir. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.